Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok pahalı bir kutu açılımı videosuyla birlikte tekrardan karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu gördüğünüz hediye olarak gelen Toy Box'larda gerçek fotoğraf makinesi ve gerçek ses kayıt cihazı bile çıktığını görmüştüm. Onları da son, videonun sonunda açacağız. Şimdi devam edelim. Bugün sizlerle birlikte Maşa ve Koca Ayı kutu açılımı yapacağız. Ayrıca yanında gelen Toy Box sürpriz hediye, oyuncaklı hediyeleri de açacağız arkadaşlar. O zaman Toy Box'larımızı kenara kaldırıp önce Maşa ve Koca Ayı kutumuzu açalım. Arkadaşlar gerçekten çok pahalıydı. doksan lira verdim ve çok üzgünüm bundan dolayı. Ama sizin için değerli arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar Maşa'yı çıkaralım önce. Gördüğünüz gibi böyle saçları var, sarı sarı. Kafasında böyle bir tane şap var. Ayakkabıları var arkadaşlar. Çıkıyor mu bir bakalım. Çıkıyor gibi hissettim ama galiba çıkmıyor arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, çıkmıyor. Böyle elleri hareket ediyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Maşa'yı inceledik. Şimdi Maşa'yı kenara koyalım. Kocayı da böyle arkadaşlar, ayağının altında bir tane düdüğü var, böyle ötüyor. Duyuyor musunuz? Neyse arkadaşlar, Kocayı'nın çok bir özelliği yok böyle gördüğünüz gibi. Şimdi sürpriz oyuncaklı toy boxlarımızı açalım arkadaşlar. Bu toy boxların içinde gerçekten çok efsane oyuncaklar çıktığını görmüştüm arkadaşlar. Şimdi açıp bakalım, gerçekten çok merak ediyorum ne çıkacak. Açıyoruz arkadaşlar. İçinden iki tane kutu çıkıyor böyle. Şimdi bunları açalım. Şunu şuraya koyalım. Bunu açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bir tane yapışkanlı bebek çıktı arkadaşlar. Bir yapıştıralım. Çok yapışıyormuş gibi hissetmedim arkadaşlar. Bakalım. Yapıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kafası sallanıyor. Ama çok korkunç geldi bana. Bir tane sakız çıktı arkadaşlar içinden. Bu da galiba dövme. Başka bir şey çıkmadı. Diğer kutuyu açalım arkadaşlar. Beğenmedim ben bu oyuncağı. Bakalım. Güzel oyuncaklardan çıkar inşallah arkadaşlar dedim. Yapışkanlı bir şey çıktı arkadaşlar gene. Ben sevmiyorum arkadaşlar bu yapışkanlı oyuncakları. Bir de sakız çıktı. Bir de dövme var gördüğünüz gibi kuşlu. Bundan güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar. Diğer kutumuzu açalım. Açıyoruz arkadaşlar. Açalım. Bundan da iki kutu çıktı. Biri mavi, biri yeşil. Şimdi sırayla bunları da açmaya başlayalım. İnşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Çok ümitliydim ben alırken.
Dövme çıktı bir tane. Hepsinden dövme çıkıyor galiba. Uçaklı bir dövme. Oyuncak da ev çıktı arkadaşlar. Ev mi bu? Eve benziyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Güzel bir şey değilmiş arkadaşlar bence. Ama idare eder, böyle süs diye durur. Ama bu yapışkanlı şeyler gerçekten çok korkunç. Şuna bakın arkadaşlar. Sevmedim. Bu kutuyu da açalım. Bundan da aynı şey çıktı. Olamaz. Of. Arkadaşlar güzel bir şey çıkmadı. Gerçekten çok üzüldüm şu anda. Bu böyle mi takılıyor acaba? Taktık arkadaşlar. Gerçekten hiç beğenmedim. Çok üzgünüm. Bir de sakız çıktı. Bir de dövme. Balıklı bir dövme. Bunu da sevmedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte Maşa ile Kocayı ve dört paket Toy Box açılımı yaptık. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Maşa ile Kocayı gerçekten çok pahalıydı. Bakın doksan liraydı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.